üç dört beş All Star'ın soru havuzundan seçmiş olduğum harika bir Newton sorusu. Konuyu bilenler videoyu durdursun, cevabını yorumlara belirtsin. Merak edenler beni dinlesin. Hava direncinin yani sürtünmelerin önemsenmediği bir ortamda özdeş K ve L kovaları, yani bunun kütlesi ne kadarsa bunun kütlesi de aynı o kadar olacak. Kovalar bulundukları konumlarından serbest bırakıldığında sistem ok yönünde hareket ettiğine göre hareket süresince hangileri doğrudur? Şimdi madem kovalar özdeş, o zaman K'nın ağırlığını aşağı doğru M G diyelim. L'nin ağırlığı da aynen M G olacak. Ya hocam ağırlıklar aynı. Makara sistemi neden sağa doğru dönüyor? Çünkü oluşturdukları torklar farklı. Şimdi makara sisteminin dönme merkezi burası. Peki kuvvetin torku nasıl buluyor? Kuvvet çarpı dik uzaklık şeklinde. Şimdi L kovasının dönme merkezine olan uzaklığı bu kadarken K kovasınınki sadece bu kadar. Yani L daha uzak. Diyelim buraya iki R dedik, buraya R dedik. Dolayısıyla buradaki uzaklık ne kadar büyükse tork da o kadar büyük olacak. L'nin torku daha büyük olduğu için L'nin gitmek istediği taraf kazanacak ve makara sistemi sağa doğru dönmüş olacak. Şimdi birinci yargı ivmeleri bize soruyor. Şimdi burada iki tane kasnak var. Bunlar eş merkezli. Eş merkezli kasnakların dönme yönleri de tur sayıları da aynıdır. Yani dıştaki kasnak bu tarafa doğru bir tur döndüğü anda içteki kasnak da bu tarafa doğru ve bir tur dönecektir. Şimdi dıştaki kasnak aşağı doğru dönerken ipi bırakıyor. İçteki kasnak ise yukarı doğru ipi sardığı için yukarı doğru çekiyor. Şimdi dıştaki kasnağın çevresi iki pi iki R kadar. O zaman bir turda L aşağı doğru dört pi R kadar inecek. K ise yukarı doğru hareket edecek etrafına sarıldığı için ve çevresi de iki pi R olduğu için bu kadar hareket edecek. Şimdi ivmeli harekette x eşittir bir bölü iki A T kare bağıntısı var. Şimdi bunun için süre t ise bunun için de süre t. Yani aynı süre geçiyor. Bunu geç. O zaman ivme ile alınan yol doğru orantılı. Şimdi L kovası dört pi R hareket ediyor aşağı doğru. Ben bunun ivmesine dört A dersem K kovası yukarı doğru iki pi R gittiği için bunun ivmesine iki A diyeceğim. Yani L'nin ivmesi K'dan büyük oldu. Bu doğru. K kovasını etkeden net kuvvet L'den daha küçüktür diyor. Şimdi F net eşittir M A mantığını hatırlayacağız. Dolayısıyla K'yı etkeden net kuvvet M çarpı K'nın ivmesi, L'ye etkeden net kuvvet M çarpı L'nin ivmesi. Çünkü bunların kütleleri aynı. Yani K'yı etkeden net kuvvet daha küçüktür. O zaman bu da doğru. S ipinde oluşan gerilme kuvveti K kovasını etkeden net kuvvetten büyüktür. S ipi buradaki kovayı yukarı doğru çekiyor. Diyelim ben buna T S dedim. K kovası yukarı doğru hareket ettiği için haliyle T S M G'den büyük olmak zorunda. K kovasını etkeden net kuvvet nedir derseniz T S'den M G'yi çıkartacağım. Dolayısıyla T S eksi M G ona etkeden net kuvvet, ama bana diyor ki S ipinde oluşan gerilme kuvveti. Yani sadece T S. E T S, T S eksi M G'den daha büyüktür. Dolayısıyla bu bilgi de doğru. Cevabımız bir iki üç. Takipte kal, devamı gelecek.